Sana bay bay.
Ya şuradan gidelim anne.
Nereden çıkarız tramvaya? Eyvallah, sevdim seni abi. Hadi hadi, buradan gidecekmiş, geç kaldık. En yakın buradan mı? Hayat, Hayat geç kaldık hadi. Hayat. Hadi çabuk koş. Meşhur bombacıya Zeydan'a geldik. Mutlaka uğrayın buraya. Hadi hadi gel. İnan geç kaldık. Tramvaya geç kalacağız. Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Bu nasıl bir lezzet ya?
Biraz ısır, ay ısırmam ben onu.
Ya bizim bu Alsancak'ta nasıl lezzetler var ya? Sen ne diyorsun ya? Böyle bomba yemedim ya. Arkadaşlar hakikaten meşhur ha.
Abi o pro kullanıyor adam.
Böyle bir şey yok. Yemin ederim arabam olsa var ya, çok param olsa gitmem buradan. Sana yemin ediyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk kez frambuazlı bomba yedim. Verdiğim para helal hoş olsun. İnanılmaz bir lezzet ya diyorum ya.
Arda abi kızacaksın ama çok susadım.
Onu da yolda alırız hadi. Tramvaya binmemiz lazım hadi. Yemin ediyorum nasıl yapıyorsa böyle bir lezzet yok değil mi hayat?
Yok.
Bizim üç kuyular görsün örnek alsın.
Ay.
Yemin ediyorum. İlk defa frambuazlı bomba yedim. Meğerse bombanın birçok çeşidi varmış.
Tabii ya. Adam bir su içeceğim ya.
Tamam hadi yoldan alırız, tramvaya binelim.
Ölüyorum ölüyorum. Hadi.
Bırakma. Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar.